Selamünaleyküm, hayırlı günler, hayırlı cumalar kıymetli kardeşlerimiz. Cumanız mübarek olsun inşallah. Nasılsınız? İyisinizdir, iyisinizdir inşallah. Ee, kardeşlerim, sizler de beni soracak olursanız ben de bugünlerimize sonsuz şükürler olsun diyorum. Rabbimize hamdolsun diyoruz. Amin diyoruz. Evet kardeşlerim, sizlerle bu seferki videomda e, ilahi e, inşallah paylaşacağım. E, bundan işte iki saat civarı önce, önce e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, güzel peygamberimize bir ilahi e, işte yorumladım. E, fazla uzun değil ama e, daha sonra ikinci ilahi var işte. Onu daha önceden ki başka videolarda söylemiştim. Belki duyanlarımız olmuştur. Birinci ilahiyi sizlerle paylaşacağım. Nasip olursa önce. Bu arada e, önce ilahi başlamadan önce e, bu söyleyeceğim ilahi Peygamber Efendimiz'e e, sevgiyle alakalı e, bir ilahi. O yüzden birkaç kelam dediğim diyorum, birkaç kelam. Ee, sayın kıymetli kardeşlerimiz, e, din kardeşlerimiz, e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz biliyorsunuz bizleri çok severdi. Ee, sürekli ümmetim, ümmetim diye böyle gözyaşı dökerdi canım Peygamberimiz, güzel Peygamberimiz. Ee, bizler de e, şunu da söylemiş olalım. Bizler de elimizden geldiği kadar kardeşlerimiz e, önce Rabbimize layık bir kul olmak için çok gayret mücadele edelim inşallah. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e layık ümmet olmak için çok mücadele edelim. Şefaatine e, layık olmak için, şefaat istemek için, şefaat istemeye yüzümüzün olması için, e, mahşerde mahcup olmamak için ve Peygamber Efendimizin karşısına çıktığımız zaman ya Resulallah bana şefaat et de cennetine gireyim dediğimiz zaman e, Peygamber Efendimiz bizleri biliyorsunuz abdest azalarımızdan bizleri tanıyacak. O bölgelerimiz, yüzlerimiz, işte kollarımız, ayaklarımız e, pırıl pırıl e, parlayacak Allah'ın izniyle. İnşallah layık oluruz. Ve Peygamber Efendimiz bize inşallah o zaman şefaat etme e, durumu, şansımız yani şahıs olarak e, inşallah yükselecek Allah'ın izniyle, şansımız yükselecek. E, umudumuz yükselecek. Diyelim ki işte namazla alakalı namaz namazda alakalı alakamız olmazsa, işte abdestte alakamız olmazsa, Rabbimizin huzuruna dönmek için mücadele etmezsek, e, o zaman e, bu abdest azalarımız e, esmerleşecek kardeşler. Orada e, vücudumuz yani bu dünyadayken siyah, yani, yani vücudumuz diyelim beyaz diyelim.
O zaman orada eğer abdest almışsak daha çok pırıl pırıl olacak. Nurdan bir nur olacak Allah'ın izniyle. Eğer ki abdestsiz bir hayat geçirmişsek kardeşlerim, namaz konusunda çok eksikliğimiz varsa ya da hiç kılmamışsak Allah korusun, o zaman tenimiz yani beyaz tenli de olsak o zaman o tenimiz esmerleşecek kardeşlerimiz, kararacak. Pe- Peygamber Efendimizin karşısına öyle çıkma durumu oluşacak. E, o zaman da Peygamber Efendimiz bize biz dediğimiz zaman ya Resulallah şefaat et de cennetine gireyim dediğimiz zaman Peygamber Efendimiz bize gördüğü zaman diyecek ki ben seni tanıyamadım diyecek, Allah korusun. Bu cümleleri duymak çok e, kötü olur. Yani e, orada e, yani bizim tek bizim iki tane kapımız var. Birincisi Rabbimizin huzuru kapısı. E, bu iki ve sonra Peygamber Efendimizin huzuru. Bu iki yerden, önemli makamdan elimiz boş dönersek işimiz çok sıkıntılı kardeşler. E, sıratı da geçemeyiz. Allah korusun. E, tehlikeli durumlar e, la karşılaşma durumu olma ihtimali yüksek. O yüzden elimizden geldiği kadar e, Rabbimizin yolundan gitmek için, e, Rabbimizin emir ve yasaklarına uymak için, e, helal ve haramlara çok dikkat eden, ederek, şüphelilere de aynı şekilde dikkat eden bir e, bir hayat sürmemek, sürmemiz e, son derece gerekiyor. E, çünkü günler çok hızlı geçiyor. Bu arada şunu da söylemiş olalım. Görüyorsunuz e, şu an biz iki bin yirmi bir yılının e, dokuzuncu ayın ortalarındayız. E, hatta sona doğru gidiyoruz. E, işte iki bin yirmi bire, iki bin yirmi bir olalı dokuz ayı geçmiş. Sanki daha iki ay olmuş gibi, üç ay olmuş gibi. Yani bence öyle. Yani daha sonra demek istediğim şu. Yakında da yani üç ay sonra civarında yani iki bin yirmi ikiye gireceğiz nasip olur, gireceğiz nasip olursa. Şurada şu demek istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuş ki, sizler de duymuşsunuzdur büyük ihtimal. Ahir zamanda öyle zaman gelecek ki bir yıl bir ay gibi, bir ay bir hafta gibi, bir haftada bir gün gibi kısa gelecek. Yani o kadar e, ömür yani o kadar hızlı geçecek ki günler, haftalar, aylar, yıllar o kadar hızlı geçecek yani. Onun için zaman çok hızlı tükeniyor kardeşlerimiz. E, zaman tükenmeden, ömür bitmeden, nefes tükenmeden Rabbimizin yolundan gitmek için çok gayret gösterelim inşallah. Peygamber Efendimizin yolundan aynı şekilde bize göstermiş olduğu, e, önderlik yapmış olduğu, rehberlik yapmış olduğu yoldan gitmek için çok mücadele edelim, gayret gösterelim. Muttaki kul olmak için daha çok mücadele edelim kıymetli kardeşlerimiz.
Merhamet duyguları çok olan, vicdan duyguları, cömertlik duyguları, aynı şekilde iyilik duygularımızın çok arttırmaya, daha çok arttırmaya çalışalım kıymetli kardeşlerimiz. İyilik duygularımızı sayın kardeşlerim. Evet, az önce söylerken mahşerle ilgili e, bir durumu hatırladım ama e, sonra söylerim diye düşünmüştüm. Şu an söyleyeyim. Diyelim ki e, Ya Resulallah bana şefaat et de cennetine gireyim e, diyeceğiz. Diyelim ki kişinin e, teni siyah, zenci diyelim. O, o kişi de öyle zenci olup da namazını, niyazını aynı şekilde yapanlar yok mu? Çok. Benden bile daha çok dikkat eden insanlar var. Ee, Allah onlardan razı olsun inşallah Rabbimiz. Ee, bedeni, teni siyah olabilir ama ama Rabbimizin yoluna gitmek için çok mücadele eden, benden bile çok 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 mücadele eden, e, gözyaşı döken, e, ben maalesef o duyguları pek yaşayamıyorum. Allah inşallah bana da yaşasın inşallah. Bana da dua edin kardeşlerim. Amin. E, demek istediğim o bedeni siyah olan kardeşim benim, abim, e, amcam, dedem ya da dede, büyüklerimiz yani insanlarımız Müslüman olup da Peygamberimizin karşısına çıktıkları zaman e, tabi e, Rabbimizin emir ve yasaklarına uymuşlar. Peygamber Efendimizin aynı şekilde sünnetine uymuşlar. E, çizmiş olduğu yoldan gitmişler. E, namazlarını kılmışlar. İşte anlıyorsunuz. Diğer ibadetleri elinden, ellerinden geldiği kadar mücadele etmişler, göstermişler. Aynı şekilde oruçlarını tutmuşlar. İşte artık diğerlerini işte her hepsini teker teker anlıyorsunuz e, durumları. E, şimdi kardeşlerim e, paraları varsa onu söyleyeyim madem söyleyeyim. Paraları maddi durumları iyiyse zekatlarını vermişler diyelim. Ya da maddi durumları e, varken kurban kesmişler diyelim. İşte e, maddi durumları iyiyse hacca gitmişler diyelim. Maddi durumları iyiyken cömertlik yapmışlar diyelim. E, işte yetim yetimaya, e, öksüze karşı ellerine gelen mücadele yapmışlar diyelim. Maddi durumu zayıf olan insanlarımıza karşı. E, bunlar, bu insanlarımız zenci olsa da beyaz olsa da, şimdi şu an zenci yani beden, bedeni siyah olan insanlarımızdan bahsediyorum. E, onları da karşı maalesef insanlar bazı ırkçılık, ırkçılık yapıyorlar, vicdansızlar. Allah onlara hidayet versin inşallah ırkçılık yapanlara. Sonuçta hepimiz Allah'ın kullarıyız. Kimse kimseden kimseden üstün değildir. Sadece üstünlük takvadadır. Yani Allah'a Allah'tan korkmadadır. Allah'ın yolundan gitmek, gitme, Allah'ın yolundan gitmek gitmektir. Kim en üstün insan? E,